Üslü ifadelerde toplama ve çıkarma. Şimdi toplama çıkarma işleminde arkadaşlar yapabileceğimiz tek bir işlem var. O da ortak çarpan parantezini almak. Burada bir formül verildi. Formüle göre arkadaşlar 3 tane terim olduğu zaman bu 3 terimdeki ortak olanı parantezin dışına atıyoruz. Geri kalanları parantezin içerisinde toplama çıkarma işlemi yapacağız. Şöyle soru üzerinde daha iyi anlaşılır arkadaşlar. Bakıyoruz örneğimizde 3 tane terim var. 1, 2 ve 3. Bu 3 tane terimde ortak olan bir ifade arıyoruz.
3 üzeri
Baktığımız zaman 3 üzeri a'lar ortak. O halde arkadaşlar 3 üzeri a'yı parantezin dışına atabiliriz. Attığım zaman burada hiçbir şey kalmadı. Ne kalıyor? Gizli 1. Eğer ki hiçbir şey kalmazsa arkadaşlar gizli 1 kalır. Şimdi 3 üzeri a'yı aldık. Ne kaldı? 2 ama eksi 2 olarak kaldı. 3 üzeri a'yı aldık. Ne kaldı? 5. Şimdi parantezin içinde işlem yapıyoruz. 1'den 2 çıkarsa eksi 1, eksi 1 artı 5, 4.
4.
Yani burası 4 çarpı 3a olur. Aynı şekilde arkadaşlar alttaki soru da buna benziyor. Ne yapıyoruz? İki tane terimimiz var. Bu iki terimin içerisinde ortak olanı parantezin dışına atıyoruz. Hangisi ortak?
2
2 üzeri 7'lerimiz ortak, parantezin dışına attık. Burada ne kalıyor?
12.
12 burada.
7.
7. Evet, arada da işaretimiz eksi oluyor. O halde arkadaşlar 12'den de 7'yi çıkardığımızda 5 olur. 5 çarpı 2 üzeri 7 olacak arkadaşlar.
Kamera önünde.
Yani arkadaşlar toplama ve çıkarmada yapabileceğimiz tek bir işlem var. O da ortak çarpan parantezine almak. Evet arkadaşlar, örneğimize devam ediyoruz.
Başlat dedim.
Toplama işlemi, üslü sayılar, toplama ve çıkarma işlemi ne yapıyorduk? Hatırlarsanız toplama çıkarmada yapacağımız tek bir işlem var. O da ortak çarpan parantezi. Başka da hiçbir şey yapamıyoruz. Burada arkadaşlar 3 tane terimimiz var. Bu 3 terimin içerisinde ortak olan bir ifade arıyoruz.
6.
20 tane 6 var burada. 19 tane 6 var. 18 tane 6 var. Yani aslında üçünde de 18 tane var değil mi 6?
Evet.
O zaman şöyle yapayım ben şu 20'yi 6 üzeri 18 çarpı 6 üzeri 2 diye yazabilir miyim?
Evet.
18'lere ayırıyorum. Burada da aynı şekilde 6 üzeri 18 çarpı 6 üzeri 1 diye ayırabilir miyim?
Evet.
Ayırırız. Burada da ne var? 2 çarpı 6 üzeri 18 var. Şimdi bu terimler içerisindeki ortak ifadeyi buldum.
6 üzeri
6.
Evet, 6 üzeri 18'i parantezin dışına atarsak arkadaşlar. Attım.
6 üzeri 2.
Burada 6'nın karesi kaldı. O da ne oluyor?
36. Peki 6 üzeri 18 attım. Burada ne kaldı?
6.
6. 6 üzeri 18 attım.
2.
2 kaldı, evet. Şimdi parantezin içerisinde işlem yapıyoruz. 36'dan 6'yı çıkardık.
30, 32.
2 de ekledik. 32. Yani burası arkadaşlar 32 çarpı 6 üzeri 18 olur. Evet arkadaşlar, yeni sorumuza devam ediyoruz. Yine üslü sayılarda toplama işlemindeyiz. Şimdi bu tip sorularda şunu yapacağız. Terim terim ayıracağız. Kaç terim var burada? 1, 2, 3, 4 tane terim var. Toplama çıkarmada sadece ortak çarpan parantezi yapabiliriz demiştik. Burada onu yapacağız. Hepsinde ortak olan bir şey arıyoruz.
3x.
3x'ler hepsinde ortak. O zaman ayıralım. Yani buradaki 3x'i ayıralım. Nasıl ayırıyoruz?
3x.
3 üzeri x çarpı 3 üzeri 3. Burada ayırdık. Devam ediyoruz. 2 çarpı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2. Burada da ayırdık. Devam ediyoruz. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1. Burada da zaten 3 üzeri x var. İşaretlerini de yazalım. Şimdi bundan sonra arkadaşlar üçünde de ortak olan şey zaten belli.
3x.
3 üzeri x'lerimiz ortak. O halde biz bunları parantezin dışına atalım. Attık. Burada ne kaldı? 3 üzeri 3.
Yani
27.
Evet, onları altta yazalım. Burada aldığımız zaman ne kaldı? Önce kalanları yazalım, sonra işlemimizi yaparız. 2 ve 3'ün karesi kaldı, değil mi?
Evet.
Burada 3 üzeri x alırsak ne kalır?
3 üzeri
3 kalır ama eksi 3 değil mi? Peki burada 3 üzeri x alırsak ne kalıyor?
1.
Hah, hiçbir şey kalmazsa gizli 1 kalır. Artı 1. Bu da tamam. Şimdi işlemlerimizi yapalım. 3 üzeri 3 ne eşit?
27.
27. Peki 3'ün karesi çarpı 2?
18.
Evet, 9 çarpı 2'den 18. Burası zaten eksi 2. Arkadaşlar 27, 18 daha 45. 2 çıkarırsak 43.
43.
Yani cevabımız 43 çarpı 3 üzeri x oluyor arkadaşlar.
43.
Tamam.
Tamam.
Anlaşıldı.